Layla şimdi sen doğru Galatasaray'lı yapabilmek için neler vaat ediyorsun? Bisiklet dedin. Galatasaraylı bisiklet alacaksın. Başka? Başka ne Beşiktaş. Her gün okuldan onu arabayla alacağız.

<laughs> daha başka, daha başka. Sen de şöyle yap. Ya biraz uzak üstüne git. Daha vaat söyle. Sen Gaz, sen ol, tamam mı? Hayır. Sana beş tane süt vereyim. Hayır. On tane bak. Hayır. Ama biz kendimi Beş tane da hamburger. Böyle Hayır. <laughs> <laughs> ben, Gal ben Galatasaray sevgimi paylaşmam kimseyle de kızım. Başka. Evet. Eğer Beşiktaş en sevdiğim futbolcu kim? Peki Layla, Galatasaray marşını söyle bakayım. Ya ya, ya Alacağız. Bak nişek de alacaklarmış şey, dayla. Hamburger. Hamburger alacağız. Hamburger. Hamburger hamburger. benim kızım ekmek yer. Kuru ekmek yer yine de satmaz Galatasaray'ı. Kuru ekmek yerinde yine satmandı. Ben de dalga geçmeyi. alacaklar. Var mı? Var mı? Desene Layla benim Galatasaray sevdiğimi satın alamazsınız. de. da Layla <laughs> El yani, oh <laughs> sarı, kırmızı. En büyük. Simba. Başka büyük.